Sevgili arkadaşım, yüzde problemleriyle karşındayım. Aslında yüzde kar zarar problemleri ama ben kar ve zarar için ayrı bir video yapacağım. Burada daha ziyade sayı problemi gibi ama içinde yüzde hesabı geçen problemlerden soru çözümleri yapacağım. Peki hocam ÖSYM hangisini soruyor? İkisini de soruyor. Yani kar zarar şeklinde de geliyor veya kar zarar olmadan yüzde problemleri şeklinde gelebiliyor. Şöyle diyelim, T Y T için yüzde kar zarar bütün olarak baktığımız zaman bir soru kesin geliyor diyebiliriz. Yüzde problemlerinde bazı trikler var. Onları bilmek lazım. Yoksa problemin içinde o yüzde hesaplarında boğulur gidersin. Özellikle karışık zor sorularda bunlara da değineceğim. O trikleri nasıl yapacağız? Hadi gelsin bakalım. Birinci soruyla başlayalım. Orijinalden orijinal bir soru. Bu tarz soru e, denemelerde falan gelmiş, görmüşsündür. Geliyor yani. Güzel bir çözüm yapacağız. Hadi bakalım. Bir tablet ile ilgili aşağıdaki veriler bilinmektedir. Şarj esnasında işlem yapılmazsa yüz yirmi dakikada tam olarak dolmaktadır. Şarj esnasında aralıksız işlem yapılırsa iki yüz kırk dakikada tam olarak dolmaktadır. Şarj sabit hız ile bitmektedir. Pelin yüzde yirmisi dolu olan tableti şarj etmeye başladığı anda tablet ile oyun oynamaya başlıyor. Buna göre şarjın yüz altmış dakikada dolması için Pelin kaç dakika oyun oynamalıdır diyor. Şimdi şarj hepimizin bildiği e, bir kavram, bize çok tanıdık olduğumuz bir konu, bir tema. Şöyle bir şarjı şöyle gösterelim. Tamam. Şimdi bunun yüzde yirmisi doluymuş. Şöyle yüzde yirmisi yani şuraya kadar doluymuş. Şimdi şu yüz yirmi dakikada tam olarak dolma, iki yüz kırk dakikada tam olarak dolma. Bunu şöyle düşüneceğiz. Bu şarjın tamamına x demeyeceğim. yüz x de demeyeceğim. yüz yirminin ve iki yüz kırkın katı olan bir bilinmeyen vereceğim. Yani iki yüz kırk x vereceğim. Böylelikle birim dakikada bu şekilde ne kadar doluyor? Birim dakikada bu şekilde ne kadar doluyor? Birim dakikada şimdi tamamı iki yüz kırk x, tamamı iki yüz kırk x ise yüz yirmi dakikada, birim zaman dediğim bir dakika aslında. yüz yirmi dakikada iki yüz kırk x doluyorsa o zaman bir dakikada iki x'lik kısım dolar eğer işlem yapılmazsa. Aynı şekilde eğer işlem yapılırsa da iki yüz kırk dakikada iki yüz kırk x doluyorsa demek ki bir dakikada x'lik yer doluyor demektir sevgili arkadaşım. Tamam. Ee, bunu yap-, yaptıktan sonra işimiz bayağı kolay. Artık kolaylaştı. Denklemi bunun üzerinden kuracağım. Diğer türlü başka çözüm yöntemleri de olabilir ama bence en güzeli bu. Hani bu şekilde e, yüz yirmi iki yüz kırk yerine bunların doldurma hızı birim zamanda ne oluyor? Bakış açımız bu.
yüzde yirmisi dolu. Peki ne kadarı dolu? iki yüz kırk x'in yüzde yirmisi nedir? Şurada hesaplayalım. iki yüz kırk x'in çarpı yüz çarpı yirmi bölü yüz. Yani yüzde yirmi ne demek? yirmi bölü yüz ne demek? bir bölü beş demek. Bu da eşittir. Ee, kırk sekiz x, yani şurası kırk sekiz x'i doluymuş. Peki beni ilgilendiren kısım, kalan kısım iki yüz kırk x'ten kırk sekiz x'i çıkardığım zaman yüz doksan iki x'lik kısım dolacak. Ben burayla ilgileneceğim, boş kısımla. Şimdi yüz altmış dakikada dolacakmış. Kaç dakika oyun oynamalıdır? Sevgili arkadaşım şöyle diyeceğim. Oyun oynama, oyun oynadığı, e, dakikaya A diyeceğim. Direkt A'yı bulunca işim bitecek. Tamam. A dakika oyun oynasın. Küçük bir oran orantı var. Bir dakikada ne kadar demiştim? Aslında oran orantı bile değil. Bir dakikada oyun oynama, işlem yapma demek. Evet, bir dakikada X birim doluyorsa oyun oynuyor. Yani A dakikada, A dakikada ne kadarlık yer dolar? A çarpı X'lik yer dolar. Artı oyun oynamadığı süre ne kadar? Toplam yüz altmış dakikaysa yüz altmış eksi A dakika kadar. Bu da her dakikada iki x dolduğu için çarpı iki x diyeceğim. İşte bu dolma süresi, işte bu dolma süresi top, e, pardon, dolma miktarı, oyun oynarken dolma miktarı, oyun oynamadığı zaman dolma miktarı eşitmiş yüz doksan iki x'e. İşte denklemimiz bu şekilde. Buradan şöyle bir x'leri götürebiliriz. İlk baştan x de demeyebilirdin. Bunu söyleyeyim. Hani iki yüz kırk olsun diyebilirdin ama hani, e, yani götüreceğini gördüysen deme. X deme. Zaten x'ler birbirini götürüyor burada. Peki A artı, şu parantezi açalım. üç yüz yirmi eksi iki A eşittir yüz doksan ikiye. Eksi A geliyor. Karşı tarafa at. yüz doksan ikiyi bu tarafa at. Ee, yüz yirmi sekiz mi geliyor? Evet. Zaten ben de buna A demiştim. A'yı bulunca iş bitiyor demiştim. O zaman cevabım Denizli yüz yirmi sekiz oluyor. Biraz dikkat ettin mi? Ee, aslında hareket problemi gibi çözdük. Hiç anmadım ama hareket problemini. Hani şu x, bunu da söyleyeyim. Bunu da söylemeden geçemeyeceğim. Sevgili arkadaşım. Şu x, hani x eşittir v çarpı t diyoruz ya. Bak burada da o mantık var. Ee, bir dakikada birim zamanda yaptığı şeye aslında hız diyebiliriz. Hani hızı iki x, hızı x, doldurma hızı. Buradan mum problemlerine geçiş yapabilirsin. Böyle aslında bunu istiyor. Matematik bunu ister. Özellikle problemler böyle konular arası geçiş yapabilmen lazım. Hani yüzde problemi diye girdik. Sayı problemi, e, hatta hatta işçi problemi, hani doldurma falan. Oradan bağlı hareket problemine böyle bir güzel, farklı kazanımlı bir soru oldu. Hani V çarpı T demiştim ya. T, A, yani A dakika. V de işte bir dakikada doldurma.
İşte V'si yüz altmış eksi A, T'si bu, yani X eşittir V çarpı T gibi. Peki devam. İkinci soru. Kafa dengi T Y T Challenger Matematik Soru Bankası'ndan yorum sorusu. Evet, burada da yorum yapacağız. Bir anlayalım ve e, şıklara göre şıklar üzerinden ilerleyeceğiz. Banu'nun Banu'nun yeni aldığı buzdolabının içinde aşağıdaki gibi bir tablo ve altında bir uyarı notu mevcuttur. Tabloyu gördük. Kırmızı uyarı lambası buzdolabının sıcaklığı tablodaki değere düşene kadar yanmaya devam eder diyor. Banu bu kullanma bilgilerini uyguladı. Sıcaklık kontrol düğmesini Temmuz ayında dördüncü konuma ayarladı. Yani şuraya ayarladı. Ve bir saat otuz dakika sonra yeni yeterince soğuduğunu zannederek buzdolabını yiyecekle doldurdu. Bunun üzerine motorun çalışmasına ve buzdolabının soğukluk, e, buzdolabında soğukluk olmasına karşın kırmızı uyarı lambası hala yanıyordu. Buna göre Banu aşağıdakiler hangisini yapsaydı kırmızı uyarı lambası yanmazdı. Sevgili arkadaşım, tabii ki yanacak. Çünkü bir inceleyelim. E, dördüncü konumda iki dereceye gelinceye kadar ne kadar zaman geçmeliymiş? iki saat geçmeliymiş. Bu Banu kardeşimiz ne yapmış? iki saat beklememiş. Bir buçuk, bir saat otuz dakika beklemiş. E haliyle iki saati dolmamış. Haliyle lamba yanmaya devam edecek. Ne yapsaydı? Mesela şıklara bakmadan ne yapsaydı? Yarım saat daha bekleseydi. Yani iki saat olsaydı o zaman lamba sönerdi. Böyle bir şey arayacağız, tamam mı? Beklediği süreden yüzde yirmi dakika daha fazla bekleseydi. Ne kadar beklemiş? Dakika cinsinden doksan dakika değil mi? doksanın yüzde yirmi fazla. yüzde yirmisi nedir? bir bölü beştir. on sekizdir. doksana on sekiz ekle. Yani bir saat otuz dakika değil de bir saat kırk sekiz dakika. Gene lamba yanardı. Çünkü iki saati geçmesi lazım. Yani A şıkkını eledik. Lamba yanardı A şıkkında. Konumu beşe getirseydi diyor B şıkkı. Hayır, tam aksine. Yani iki saat dolmadığı için lamba yandı. Bir buçuk saat. iki saat. E burada iki buçuk saat var. Tam aksine beşe getirseydi e, hayli hayli yanmazdı diyebiliriz. Konumu üçe getirip yüzde on daha az bekleseydi. Şimdi konumu üçe getirdi. Ee, bir saat kırk beş. Zaten doksan dakika, bir saat otuz dakika bekledi. yüzde on daha az bekleseydi diyor. Hiç hesap yapmaya da gerek yok. Bir buçuk saatte bile üçte de lamba yanmaya devam ederdi. Yani aradığım şey şu tabloda verilen zamanı geçecek süre. Onu arıyorum. O yüzden C şıkkını da eledim. Konumu üçe getirip beklediği süreden yüzde yirmi daha fazla bekleseydi. Ha, bakalım burada hesap yapacağız. Bu olabilir ama hesap yapacağız. Konumu üçe getirdi. Yani bir saat kırk beş dakika e, beklemesi lazım ışık sönmesi için. Diyor ki yüzde yirmi daha fazla bekleseydi doksanı Az önce de yapmıştım. yüzde yirmisi nedir? on sekizdir. Daha fazla beklediği zaman doksana on sekiz ekle. Ne ediyor? yüz sekiz dakika. O da bir saat kırk sekiz dakika ediyor. bir saat kırk beş dakikaydı üçüncü konumdaki ışığın sönme süresi. Yani cevabı buldum. Cevabım Denizli olacak. E'ye de bakalım. Konumu beşe getirip beklediği süreden yüzde elli daha fazla bekleseydi doksan dakika beklemişti. yüzde elli ne demek? bir bölü iki demek. Yani kırk beş daha bekleseydi ne olacaktı? Ee, iki saat on beş dakika olacaktı. Çünkü yüz otuz beş dakika, iki saat on beş dakika olacaktı T Y T süresi. Ee, ama beşinci konumdaki zaman iki saat otuz dakika değil mi? Gene lamba yanmaya devam edecekti. Yani cevabımız Denizli. Üçüncü soru acilden. Ee, bir optimizasyon sorusu. En az diyor. En az diyor. Bu soruda bu soruda e, herhangi bir sonuç değil. En ideal sonuç. Olabilecek en az durumu hesaplayacağız. Bu tarz sorularda aman dikkat diyorum ben. Bakalım nasıl çözüm yapacağız. Bir sinemada bir tam bilet yirmi T L, bir öğretmen bileti on sekiz T L, bir öğrenci bileti on iki T L'dir. Bu sinemaya bir tam bilet alana bir tam biletin yüzde elli indirimli satıldığı bir günde gelen içlerinde üç öğretmen, üç öğrencinin bulunduğu on kişilik bir grup en az kaç T L öder? Şimdi şöyle bir tablo oluşturalım. Şöyle bir net görelim, değil mi? Düzenli çözelim. Tam bilet, öğretmen, men, öğrenci diyelim. Tam bilet yirmi T L, öğretmen on sekiz T L, öğrenci on iki T L. Peki ama şöyle bir şey var. Birinci tam biletten sonra ikinci tam bilet yüzde elli indirimli. Yani on liraya geliyor. Yani yirmi artı on yapıyorsun. O zaman e, iki tanesi iki tanesi otuz T L olmuş oluyor. Şöyle parantez içinde yazalım. Tamam, yani tanesi on beşe gelmiş oluyor. Tamdan tabii ki daha ucuz. Öğretmen biletinden de ucuz oluyor. Hmm, o zaman mesela iki öğretmenin, iki öğretmenin iki ayrı öğretmen bileti alması yerine şunu uygulaması daha mantıklı. Değil mi? Tamam. En azı bulacağız ya. üç öğretmen, üç öğrenci var. Şimdi üç öğrenci gelsin. Ee, on iki liralık bilet alsın. otuz altı lira burada. Tamam. Öğrenciler siz bir geçin kenara. Tamam. Kaldı mı yedi kişi? Bu yedi kişi demiştim ya hani şu kampanya daha mantıklı. O zaman bu yedi kişiden altı kişi Hani ikisi, ikisi, ikisi yani iki, iki, iki toplam altı kişi şu, şu kampanya dahil olsa. Yani otuz artı otuz artı otuz demek. Buradan da doksan T L ödemiş oluruz. altı kişi, siz de geçin kenarı. Tamam. Kaldı mı bir kişi? İşte o kalan bir kişiyi öğretmen yapalım. Öğretmen olsun o. Çünkü on sekiz, yirmiden daha küçük, daha ucuza denk getirmiş olalım. E, o bir kişi de artık tek kaldığı için, tek sayıda olduğu için bu kampanya dahil edemiyoruz. Yani sonuç olarak doksan T L, on sekiz T L, otuz altı T L bunların toplamı ne ediyor? yüz sekiz, otuz altı, yüz kırk dört T L en az ödenecek miktardır. Cevap Adana. Dördüncü soru yine orijinalden, e, gene pilli bir soru. <laughs> Evet, gene telefon bataryasıyla alakalı şekil üzerinde muhakeme yapacağız. Hadi bakalım. Yukarıdaki şekiller bir telefonun üç farklı zamanların zamandaki batarya doluluk oranını göstermektedir. Bu şekillerde bataryanın dolu kısmı yeşil, yeşil renkli olarak gösterilmekte. Tamam. Yani ne kadar yeşil o kadar dolu. Ee, bu bataryanın birinci durumda yüzde A'sı, ikinci durumda yüzde B'si doludur. Peki. A bölü B sekiz bölü beş. O zaman ben A B yerine şöyle yüzde A'sı yüzde B'si ne kadar fazlaysa yüzdesi de o kadar fazladır. Çünkü toplam uzunlukları aynı, aynı görünüm. O halde sevgili arkadaşım ben şu A'ya sekiz x diyeceğim. B'ye de hani A B cinsinden değil de yeni bir değişken x atadım. sekiz x dedim, beş x dedim. Çünkü oranları sekize beş. Yani şu yeşil sekiz x, şurası da beş x olacak. Ee, buna göre ikinci durumdaki şarj yüzdesinin üçüncü durumdaki şarj yüzdesine oranı aşağıdakilerden hangisine eşittir? Evet, ikinin üçe oranı tamam. X'i bulunca olay bitecek. Ve x'i santimetre cinsinden bulunca bitecek. Çünkü bu bir santimetre vermiş. Süper. Denklemi nasıl kuracağız? Çok basit. sekiz x, beş x. Aradaki iki santimetre üç x'e tekabül ediyor. Yani üç x eşittir iki santimetre. X eşittir iki bölü üç santimetre. Peki ikinin üçe oranını soruyor. iki ne? iki dediğim şey ne? beş x. beş çarpı iki bölü üç santimetre bölü aşağısı ne? Üçüncü durumda şurası gördüğün gibi bir santimetre. Yani cevap bu oluyor. O da on bölü üç Ceyhan oluyor sevgili arkadaşım. Ve kafa denginden sıra sende sorusu. Bu sende, yorumlarda bekliyorum. Çok zor değil. Kafadan da yapılabilir ama ters köşe. Biraz ters köşe. Dikkat et. Soruyu iyi okumalısın. Budur. Kar zarar problemleri devam edeceğiz. Problem serimiz devam ediyor. Ardından fonksiyonlar, kümeler vesaire P K O'ya geçeceğiz. Efsane videolar üreteceğiz inşallah. Çalışmalarında başarılar diliyorum sevgili arkadaşım. Hoşça kal.